Az önce ben yatakların arkasında falan da buldum. Yani gerçekten bir sürü küçük küçük böcek var ve en nefret ettiğim şey bu yani. Böcekler. Nefret. Ay, öldürdüm böceği. Tertemiz oldu. Şimdi çarşaflarımı koyacağım. Oh, tertemiz. Uf, arkadaşlar habire bir yerde böcek görüyorum ya. Yemin ederim ya. Üf, çok iğrenç bir şey.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Öbür türlü yani şey çok güzel gaz veriyor. Harikasın.
Aa, ayrılmasın bunlar.
Çıktı mı yine?
Yok yok, çıkmadı. Ay, ne hepsi yırtık ha.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me.
Günaydın arkadaşlar. Derse gidiyorum. Arkadaşlar ne habersiniz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Size uzun zaman sonra bir vlog çekeceğim. Bugün bayağı güzel bir verimli ders çalışma vlogu olacak. Şimdi şemsiyemi unuttum. Bir ders çalışmam lazım. Çünkü çarşamba günü dahiliye sınavım var. İlk vize. O yüzden zaten kaç gündür ders çalışamıyordum. O yüzden bugün kütüphane günü yapıyoruz. Şu an kahvaltıya gideceğim. Öyle. Özlemişim vlog çekmeyi. Bu arada ara ara vloglar çektim ama hiçbirini düzenleyip yayınlayamadım. Motivasyon yoktu.
Bazı şey oluyor ama sonunda
Arkadaşlar selamlar, ne habersiniz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zaman sonra bir video çekiyorum. Aslında dönem başladığından beri videolar çekmeye başladım. Hatta yurda yerleşme vlogu falan çekmek istiyordum. Okulun ilk haftası vlogu çekmek istiyordum. Aslında çektim de ama bunları editleyip YouTube'a yüklemek hiç içimden gelmiyordu ve yapmak istemedim. Öyle oldu ve Türkiye zaten şu an çok farklı bir dönemden geçiyor. Artık insanın aklını alamayacağı şeyler yaşanıyor ve zaten hiçbir şeye odaklanamadım. Ve belki biliyorsunuz ben Hacettepe Hemşirelik 2. sınıf öğrencisiyim. Dahiliye görüyoruz bu sene ve dönem çok hızlı başladı. Ve sınav olduk bile yani, onu söyleyeyim. 4. 5. hafta sınav olduk herhalde. Aynen 5. hafta sınavımız olduk ve bitti çok şükür. Bir de odam artık 4 kişilik ve odam neredeyse hiç boş olmuyor. Boş bir alan bulamıyorum. Belki yurtta kalanlar beni anlayabilir. O yüzden böyle odada da video çekemiyorum. Ama konuşmalı da olsun istiyorum. Dışarıda da her zaman video çekemiyorum. Konuşmalı olacak bir şekilde. Yurtta bir boş yer buldum. O yüzden orada çekiyorum bu videoyu da. Böyle bir küçük bir açıklama yapmak istedim. Şu an dönem nasıl geçiyor? Şu an dönem bilmiyorum. Biraz hızlı başladı. Zor alıştım. Derslere falan çalışıyorum. Ve şu anki çalışma stilimi biraz değiştirdim de. Çünkü bilmiyorum, farklı denemek istedim. Artık çıktı çıkartmıyorum. Bilgisayardan çalışıyorum. Not alıyorum önemli yerlerim. Ama bilmiyorum. İlk sınavım da kötü geçti yani. Hiç istediğim gibi geçmedi. Hacettepe Hemşirelik zaten ilk 4 haftada bütün konuları bitiriyor. 2 veya 3. haftadan da lablarımız başladı. Şu an dersler de bitti. İlk vizemizde olduk. Şu an sadece klinik ve lab, klinik lab, klinik lab. Sonra klinik, klinik, klinik gidecek. Haftada 3 gün dahiliyemiz var bizim. Öyle kliniğe de başladık. Öyle yani. Bakalım güzel geçecek umarım. Önce ay böcek mi düştü lan oradan? Arkadaşlar YouTube'a video çekmeyi çok özledim. Video çekip editleyip paylaşmayı çok özledim. O yüzden aslında bu videoyu çekiyorum. Biraz daha enerjim yerine gelsin diye. Size biraz daha bu hafta bir şeyler çekmek istiyorum ve böyle ben YouTube'da video izlemeyi falan da çok seviyorum. Böyle sevdiğim, takip ettiğim üniversite öğrencileriyle böyle paylaşınca benim de böyle heves ediyorum ama böyle çekememek bazen üzüyor beni. O yüzden böyle bir artık harekete geçmek istedim. Önceden çektiğim videoları da editleyeceğim ama güzel bir derleme yapabilirsem onları da paylaşmak istiyorum. Ve şunu da eklemek istiyorum. Ben dahiliye stajına başladık ya, ben şu an acil servisteyim. Acil serviste kritik bakım var Hacettepe'de. Şu an oradayım ve bizim rotasyonlarımız oluyor. Biz dahiliye stajı için biz 2 tane hastaneye gidebiliyoruz. Biri Bilkent Şehir Hastanesi, bir de Hacettepe Üniversitesi. Benim bazı arkadaşlarım bir Hacettepe bir de Bilkent yapıyor ama ben Hacettepe'de olacağım. Yani dönem sonuna kadar. Biri zaten acil servis, kritik bakım, biri de onkoloji hastanesinde stajım olacak. Şu an acil servisteyim. Ama acil servisteki kritik bakım da yoğun bakım gibi. Geçen seneki servis olmaması güzel bir şey. Tam böyle sahayı görmüş oluyorum aslında. Entübe hastaları falan görmüş oluyorum. Tam bir hemşirelik bakımı görmüş oluyorum.
O yüzden güzel geçiyor. Hastalık öğrenmeye çalışıyorum. Biraz daha stajı daha çok verimli geçirmeye odaklanmak istiyorum bu dönem. Böyle güzel güzel hedeflerim var. Öyle. Ben video çekmeyi çok özledim. Umarım bu videoyu da paylaşırım. Biraz kendim için paylaşıyorum bu videoyu. Öyle arkadaşlarım. Türkiye'de kötü olaylar oluyor. Bazen hiç umudum kalmadığı anlar oluyor. Hatta uzun bir süre belki bundan dolayı video çekmedim. Mental sağlığımı biraz korumaya çalışıyorum ülkede. Çoğu genç de bu durumdadır. Bundan dolayı vloglarımı aksadım. Biraz hayatıma odaklanma, hayatımın düzeni kurma, mental sağlığımı toparlama gibi dönemlerden geçtim. Herkes de geçiyor bu dönemden. Sadece ben değil. Bunun da farkındayım. Öyle biraz kendime gelmek istiyorum. Biraz böyle güzel şeylere odaklanmak istiyorum. Hayatımdan kesitleri yine sizlerle paylaşmaya devam etmek istiyorum ve kendim için de bunu yapmak istiyorum. Çünkü bu benim hobim. Öyle arkadaşlar, çok mutluyum şu anda. Bugün de şeyden gelmiştim. Dersim vardı. Ben akademik yazma becerilerinden bu arada muaf oldum. Sonra ben sabah derse gitmedim. Dün de sınavım vardı bu arada. Sınav bittikten sonra böyle bomboş bir sabahın olması çok güzel bir şeydi. Çok güzel sabah geçirdim. Sonra farmakoloji dersim vardı. Öğlen onun için gittim. Sadece hoca yarım saat ders işledi ve geri döndüm. Neyse. Ama böyle çok odaklıydım yani. Dersi böyle daha fazla dinlemek isterdim ama olsun. Öyle. Şimdi keyif yapacağım biraz. Sonra biraz ders bakacağım herhalde. Ya da YouTube editleyeceğim. Biraz kendime geleceğim. Doktorlar izliyorum bu arada. Geri başladım. Öyle görüşürüz arkadaşlar. Ben video çekmeye de devam edeceğim. Bay bay.
Şimdi bir şey yok. Ses almayacak mısın? Alırım, bilmiyorum, duruma göre, edite göre. Konuşmuyoruz.
Günaydın arkadaşlar. Bugün okula gidiyorum. Sabah 8-9'da dersim var. Toplum sağlığı, geriatri, patoloji ve inkılap derslerim var. Akşam 5'e kadar dışarıdayım. Böyle sivit giydim ilk defa. İnşallah hava soğuk olur. <laughs> Sıcak olursa mahvolurum. Sen ne yaptın? Mok aldım biraz.
Canım kahve istemiyor.
Para kullanayım dedim. Bir şey yaptın mı?
Hayır, yapıyorum.
Tamam ya.
Heh, oldu.
Aa! Ne beleş kahve aldık. Mok aldım ben.
Sen. Bakma bakma dökeceksin.
Arkadaşlar selamlar. Biz şu anda dersten çıktık, patoloji dersine. Bugün cuma günü. Böyle kızlarla tıp fakültesinde beleş kahvelerimizi aldık.
Bunun için çok
Çay.
<laughs> Beleş kahvelerin de tadı bir başka oluyor.
uğraştım.
Buralar benim.
Şükriye'nin zekası sayesinde.
Evet Şükrü'ye. Uygulama indirdik, uygulamadan aldık.
Evet, uygulama indirdik. İlk kahvemizi ücretsiz verdi.
Evet.
Ben de kızları gaza getirdim. Çabuk o kahveleri alıyoruz, almaya gidiyoruz dedim.
Evet, hemen aldık. Zaten çok uykumuz vardı. Mavi amfi çok sıcaktı. Öyle.
Herkes bir 10 dakika kestirdi derste sırayla.
Evet.
O yüzden kahveye ihtiyaç duyduk.
Evet. Evet, şimdi inkılap dersine giriyoruz ama var ya hiç dinleyesimiz yok.
Dinlemeyeceğiz büyük ihtimalle.
Ya telefonum açılmıyor.
Damla'nın gerginlik.
Benim de şarjım bitti.
Arkadaşlar inkılap dersinden çıktık ve çok sıkıcıydı. Çok uykumuz geldi.
İçim geçmiş benim yine.
Evet. <laughs> Şimdi
Ben cidden uyuyordum ha.
metroya doğru gidiyoruz.
Oraya koyalım.
35 diyor.
Hacer, Yeşim, şu siyahları oraya ayrı dizin.
Efendim hocam. Tamam. Bu ne çorap var
Evet.
Eyliner'le
burada?
O, yo yo.
göndereyim mi? Gibi.
Böyle şey oynayacak mısın? Bunları vermiyor.
Sana şey bilgisini verdin mi?
Acaba o çok büyük. Şunlar da erkek ayakkabısı.
Hacer. Başına birinci ayakkabı var burada.
Öyle mi?
Şurada.
Ay bir dakika. <laughs>
Çirkin.
Gel.
Nasıl?
İçerim.
Ayça ama topluluğa yapalım.
Bence orta şekerli yapın.
Bence orta yapalım. Bence çayı kim içecek? O kadar yaptınız.
<laughs>
Ben bugün
Ben çay da içerim.
Bizim galiba işimiz çok burada ya. Saat kaç?
3'e geldim. 3'e 2.30.
<gasps> Neyse Allah'tan sınav mınav hiçbir şey yok ha.
Yine buraya bağlı.
Bunlar direkt bağlı.
Şey
Bence bu bunun eşi.
Arkadaşlar Kosova odasını düzenliyor. Siz şimdi sen gittiğinde para kazanacaksın değil mi? Niye?
Amatör kısmındayım ben. Kadrolu olunca paralı çalışıyorlar. Kadrolular çalışıyor.
Ne zaman kadrolu olacaksın?
Apo dedi ki hayvan
Öyle mi? Ama bilsem daha çok göze girerdim de giderdim hayvana ya.
Evet.
Allah kahretsin.
Öyle biliyorum.
Sen hayvana gidiyorsun.
Bunları bağlıyor mu?
Abdullah gidiyor ama. Abdullah da gitmiyor.
O da çağırdı kendini ekipten zorla.
Aa boş ver ya, direkt oraya gir.
Kanka ben bunu nasıl yapacağım? Ayça şunu yapar mısın? Şu an beynim yetmiyor. Nasıl yapacağım?
Makas alabiliyor muyum?
Ha.
Tabii
Düşünsene dans ederek aileni geçindiriyorsun. Şevval bunları poşete koyayım mı?
Yani
Tertemiz. Bak gazete bile araya koymuşlar ki zarar görmesin.
ben de öyle saklıyorum. İşte
Bilgili insan.
Bence bunu böyle koyalım da eskimesin Şevval.
evet bence de.
Bence böyle yapalım. Arkadaşlar bakın şöyle düzenledik. Şunlar kırmızı, bunlar da rengarenk. Çok eskiler ama.
Bak bir fincana bununla dolu dolu koyarsın.
Bize kahve hazırlıyorlar.
Biz 1,5 gibi yaptık. Bence 2 fincana 3 kaşık koymamız lazım. 3 fincana 4 kaşık koymamız. Az bile koyduğumuzu düşünüyorum. Anladın mı?
Bir şey söyleyeyim. Bunda şimdi kaç tane kişilik var?
Bence. 3. Şuraya kadar yaptık.
Tamam.
Ben yapmayayım mı? Yardım et.
Ketçapı koydunuz ya, direkt açık mı koydunuz yoksa bekletmişsin yine?
Hayır, Hacer dedi ki sarı değildi dedi su.
Bekleyeyim.
Hepsini atıyorum.
At at.
İki taraftan da videoda çıkmaya çalışıyorum. Oradan videomu